Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size sekiz blok toplamda on altı villadan oluşan havuzlu bir sitede yer alan dört artı bir full eşyalı bir villa tanıtacağım. Villamızın bulunduğu site denize ortalama bin iki yüz metrelik uzaklıkta. Villamız dört adet oda, bir adet salon, ayrı mutfak ve peyzaj alanlarından oluşuyor. Geniş diyebileceğim, zaman geçirebileceğiniz büyüklükte peyzaj alanları bulunuyor. Villamızın site içindeki konumu havuz kısmına bakan bir konum. Direkt çelik kapınızdan çıktığınız zaman yedi sekiz adımda ortak havuzda oluyorsunuz. Havuzumuz gayet kullanışlı, modern. Sitemizde yaklaşık iki ya da üç yıllık bir site. Yola cepheli, full deniz manzaralı. Yani şöyle söyleyeyim, teras katından kesintisiz bir deniz manzaranız olacak. Elit, güzel bir site, kullanışlı bir site. Birazdan sitenin iç detaylarını, daha sonra ise villamızın iç detaylarına geçeceğiz. İyi seyirler. Yola sıfır demiştik. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu yol e, Akbük merkeze inen yol. Sitemizde hemen sol taraftaki site. Görmüş olduğunuz gibi araç park yeri e, ve yaya girişi e, kapımız bulunmakta. Burada aracınızla giriş yaptığınız takdirde e, villamız hemen yola sıfır olan villanın bir arkasındaki villa, e, satılık olan villa, havuz kısmına bakan villa. E, hemen bir çevreye gezdireceğim size sitenin detaylarını. E, daha sonra ise villanın detaylarına geçeceğiz. E, aracınızı bu kapıdan soktuktan sonra hemen birinci villa değil ikinci villa, satılık olan villamız. Hemen şu kısım. dört artı bir, videoda göreceğiniz bütün eşyalar fiyata dahil. Şu görmüş olduğunuz ön kısımdaki veranda alanı, buranın üstünü kapatıp verandayla buraya bir balkon, üstü kapalı bir balkon haline getirebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz e, peyzaj alanı, villaya ait peyzaj alanı, yani size ait peyzaj alanı. Hemen villamızın Giriş kapısı da çelik kapı da hemen yan tarafta. Şu şekilde U şeklinde gidiyor. Ee, hemen göstereyim arka kısmı da. Şu an görmüş olduğunuz bütün alan villaya ait alan. Ta ki şuradaki e, ayrıma kadar görmüş olduğunuz gibi iki villayı da birbirinden ayıran şu alana kadar size ait peyzaj alanlarını kullanabilirsiniz. E, site içinde yapanlar da var. Örnek veriyorum, üstünü tenteyle açılır kapanır tenteyle kapatıp e, sağını solunu cam mekanlarla kapatıp burayı kış balkonu haline getirebilirsiniz. Dediğim gibi site içinde bu tarz e, yapı yapan ve kışında kullanan e, villa sakinleri var. E, şimdi villamızın iç detaylarına geçeceğiz. Çelik kapıdan girer girmez hemen sol tarafta bizi salon alanı karşılamakta. E, videoda göreceğiniz bütün mobilyalar dediğim gibi fiyata dahil. Oturma grubumuz, televizyonumuz, klimamız, e, görmüş olduğunuz gibi bahçeye koymak için masamız ve sandalyelerimiz bulunmakta. Koltuk takımlarımız bu şekilde kullanışlı, geniş boyutlara, metrekarelere sahip bir salonumuz bulunmakta. Salon alanından bahçe alanına çıkan antresit gri renkli ve e, sinekliği bulunan görmüş olduğunuz gibi bir kapımız var. Sürgülü kapımız. Burası balkon alanına çıkmakta. E, salon alanını tekrardan bir göstereyim. Gayet geniş, kullanışlı bir salon alanı bulunmakta. Çelik kapıdan girerken hemen sağ tarafta, merdivenlerin de hemen sağ tarafında bir W C alanımız bulunmakta. Yarım banyo şeklinde diyebileceğimiz e, duşakabinimiz yok ama klozet ve lavabomuz bulunmakta. Merdiven altındaki boşluk bu şekilde değerlendirilmiş. Hemen e, sağ tarafta ise ayrı mutfağımız bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi yemek masası. Hemen şurada bir barbekümüz var. Bu da fiyata dahil. Görmüş olduğunuz gibi beyaz eşyalar, fırın, bulaşık makinesi ve buzdolabı. Gayet kullanışlı metrekarelere sahip. Burası da ışıklandırmaları görüyorsunuz. Fayanslar gayet iç açıcı, açık renkte, açık renk tonlarında kullanılmış. Mutfağımız da bu şekilde gayet kullanışlı. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Ee, bir üst katta, giriş katın bir üst katında iki adet odamız, bir adet ortak kullanım banyo V C'miz var. E, merdivenler de gayet geniş. Yani mobilya çıkartırken, indirirken bile e, zorlanmayacağımız boyutlarda. Merdivenlere çıkarken hemen sol tarafta birinci odamız bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi iki kişilik yatağımız, klimamız. E, bu arada bütün pencereler, kapılar e, antresit gri renginde, otomatik panjurlu.
Şöyle birinci odayı göstereyim. İki kişilik yatak, elbise dolabı olmasına rağmen gene de bir yaşam alanı kalmış diyebiliriz. Hemen merdivenleri çıkarken karşımızda ise ortak kullanım banyo ve W C alanı var. Görmüş olduğunuz gibi duşakabin, klozet ve lavabomuz. Gayet şık renkler kullanılmış. Beyaz, açık gri tonlarında. Hemen sağ tarafta ise ikinci odamız bulunuyor. İkinci odamız birinci odamıza göre daha geniş boyutlara sahip. Görmüş olduğunuz gibi iki kişilik yatağımız, elbise dolabımız ve e, birinci odadan ayıran özelliği bu yatak odasının bir de balkonunun olması ve deniz gören bir balkonumuz mevcut. Buraya masa sandalye atamazsınız fakat mola vermek için ya da çamaşır asmak için ideal boyutlara sahip. Görmüş olduğunuz gibi, bilmiyorum buradan görüyor musunuz da canlı gözle ben denizi görebiliyorum. Hemen şu üst kattan sitenin çevresinde gösterebildiğim kadar göstereyim size. Havuz alanımız, peyzaj alanımız. Görmüş olduğunuz gibi yola cepheliyiz. Önümüz kesinlikle kapanmaz. Ee, iki adet oda gösterdim. Bir adet ortak kullanım banyo W C gösterdim. Salon, e, ayrı mutfak e, ve bir adet W C, W C göstermiş oldum size. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Bir üst katımızda ise gene iki tane odamız e, ve bir ortak kullanım banyo W C'miz var. Merdiven boşluğunu gösterdikten sonra merdivenler çıkarken hemen sol tarafta üçüncü odamız bulunuyor. Bu odamız villanın en küçük odası diyebilirim. Burayı çocuk odası da yapabiliriz ya da bu şekilde dinlenme odası olarak da kullanabiliriz. Ama site sakinleri genelde bu kısmı çocuk odası olarak kullanmakta. Ee, hemen diğer ortak kullanım banyo W C alanına bakalım. Ee, bir alt katta da vardı. Bu kısımda da var. Gene aynı metrekarelere sahip. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinemiz hemen kapının arkasında. Lavabo, klozet ve duşakabinimiz. En son dördüncü odamıza geçiyoruz. Dördüncü odamızda birinci odamız kadar e, metrekarelere sahip. Birinci odayla hemen hemen aynı. İki kişilik yatak, elbise dolabı rahat bir şekilde sığmış arkadaşlar ve bize gene de bir yaşam alanı kalmış diyebilirim. Bu odada da görmüş olduğunuz gibi gene sineklikli bir teras alanı, bir teras alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi buraya çok rahat masa sandalye atıp zaman geçirebilirsiniz ve bilmiyorum benim gördüğüm netlikte görebiliyor musunuz? Fakat bir deniz manzarası mevcut. Şu teras alanını geniş açıyla tekrardan göstereyim. Gayet geniş boyutlara sahip bir teras alanı diyebilirim. Sitenin çevresini tekrardan göstereyim. Bugün size dört artı bir deniz manzaralı havuzlu sitede bulunan sekiz blok on altı villadan oluşuyor bu site. E, yola sıfır bir site. Bizim villamız ise yola sıfır villanın bir bitişik villası. E, havuz kısmına bakan villa. Fiyatımız ne? Fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin T L. Videoda gördüğünüz bütün mobilyalar, eşyalar e, bu fiyata dahil arkadaşlar. Tabii ki de sekiz milyon beş yüz bin T L'den pazarlık payımız var. E, bundan yirmi gün önce, yirmi beş gün önce bu sitede bu villa haricinde iki tane daha satılık villa vardı. Fakat ikisi de satıldı. Şu an satılık olarak sadece bu villa duruyor. E, kaçırmanızı istemem. E, tekrardan söyleyeyim, fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin T L, pazarlık payımız var. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. E, lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın.